Hepimiz başındayız Bülent. Bak Cem de burada. Kapının önünde de Aslı var, Melek var, Burhan bile var.
Vasiyetimi mi açıklayacağım yani? Niye toplandınız böyle?
Sen hala espri yap Bülent. Doktor gelir anlatır şimdi sana.
Niye anlatacak Allah aşkına yani? Hafif bir çarpıntınız var, yok tansiyonda oynama ve biraz sıkıntı geldi filan falan. Benim işim yok ya. Bırakın gideyim, akşam partim var benim ya. Ama madem hepiniz buradasınız tabii partiyi o zaman burada yaparız ha. <laughs>
Ya baba neden hiç ders almıyorsun anlamıyorum ha.
Fehmi gelir anlatır şimdi ona ne olduğunu.
Fehmi'yi mi çağırdınız? Öf.
Baba neden? Nesi var Allah aşkına? Hem çok iyi bir kardiyolog hem arkadaşın, ne güzel işte.
Öf, sevmem. Of, of yani.
Heh.
Ah canım Fehmi'ciğim.
Bu ne hal yahu?
Seni gördüğüme ne kadar sevindim anlatamam Fehmi'ciğim.
Ben hiç sevinmedim Bülent.
Ya, kalp krizi.
Yok canım. Sedef söyledim. Kendine hiç dikkat etmiyormuşsun. Yemen, içmen, geç yatman. Artık 30 yaşında değilsin Bülent.
Yapma ya. Bütün bunları söylemek için mi tıbbı bitirdin şekerim ya?
Biliyorum kızıyorsun ama yaşamanı değiştirmen lazım. Bizler gibi yaşamalısın. Yani daha sakin, daha sıhhatli.
Ya duydun mu Bülent?
Duydum Sedef, kulaklarında bir sıkıntı yok çok şükür. Peki damarlarımda mı bir enayilik var Fehmi'ciğim?
Sana bir diyet ve sağlıklı yaşam kuralları listesi yazacağım. Bu sefer şöyle bir yoklamış, bir ikincisi olmasın.
Of baba kaç kere söyledik ya.
Ah Bülent'ciğim ah!
Biz demiştik amca.
Ya bu yaşta biraz artık...
Dikkat etmek lazımdı.
Siz ya boşu boşuna şey etmiyoruz değil mi Difo?
Ha! Siz neredeyse mutlu oldunuz ya. Ha?
Nasılsınız Bülent Bey?
Nasıl olabilirim? Her şey yasak. İçki, kızartma, kırmızı et. Ot gibi yaşayacağız.
Tuz da yasak Bülent'ciğim. Tansiyonum.
Çay kahve de yasaktır sana amca.
Tabii tabii.
Yok. Yani ne içeceğiz peki?
Su.
Süt de olabilir.
Süt mü?
Yo yo yo, süt gaz yapar, kalbe baskı olur Allah korusun.
Of of.
Ya bak benim bir mide ilacım var Bülent Bey. Göstereyim sana. Versene Makbule.
Aa, gözlük mü takıyor Bülent amca?
<laughs> Lensleri çıkarttırdım şekerim. Bir mikrop kapar, bir şey olur Allah korusun. Ondan sonra ilaçlarla uğraş dur. E canım gözlük takıversin ne olur.
Bu sadece bu hafta için geçerli Sedef.
<laughs>
Sonra lense döneceğim.
Aman amca, Azrail'le burun buruna geldin, hala genç gösterme peşindesin ya. Tak gözlüğünü otur aşağı. Ayrıyeten muhterem bir hava veriyor.
Arkandan ceryan yapıyor hayatım.
İstemiyorum ya. Aa, hava 25 derece. Üstelik bu dede hırkası.
Aa, hırkanın da dedesi mi olur Bülent? <laughs> Ay üşütürsen biteriz vallahi. Bünyen zayıfladı hayatım.
Yani dün kendimi 30 yaşında hissediyordum. Şimdi sayenizde 90.
Biz bir şey yapmadık Bülent'ciğim. Kalbin tekledi.
Biz demiştik.
Tansiyon hapını aldın mı muhterem? Benim bir ilacım var bak göstereyim sana. Süper. Al.
Oh, oh, oh.
Biz demiştik bu kadar hareketli hayat. Hayır 25 yaşında olsanız neyse. <laughs> Artık mecburen bizim gibi yaşayacaksınız.
Tabii. Her yaşın bir gereği var değil mi şekerim?
Bülent Bey sonra papaz kaçta oynayalım mı ne dersin?
Ah, ah. Bilmem. Kalbim o heyecana dayanır mı?
Ay doğru yazık.
Embesi. Biz tam olarak bu akşam ne yemeği yedik böyle açık yeşil, yumuşak, bıcık bıcık bir şeydi.
Sana şifa amca. Tuzsuz zeytinyağlı kabak kalyesi. Senin için acık da pirinç attım içine ha, iyisin gene.
Ah bu ne büyük çılgınlık. İçki yasak. Bari bir kahve içeyim ne olur.
Ay yok amca, kalbim harbi tutar. Hık diye gidersin valla. Ben sana güzel bir ıhlamur yapayım ha. Dur.
Açım azizim, açım.
Biz artık genellikle böyle hafif yiyoruz. Akşamları mideyi rahatsız etmiyor.
Öyle mi?
Ha, bak mide yanması için çok iyi bir ilaç var. Göstereyim sana Bülent Bey. Bak.
Alo. Bu saatte kim arıyor kızım? Bu saatte aramayın evladım yaşlı başlı adamı. Aa!
Ne yapıyorsun ya? Sana ne?
Gece hayatın bitti Bülent'ciğim. Huzurlu yaşa, rahat et diye yapıyorum.
Bülent Beyciğim artık siz de bizim gibi yaşınıza göre yaşamayı öğreneceksiniz.
Ama çok sıkıcı İffetciğim yani. Ölseydim daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Zebanilerle hiç olmazsa bir iki çift laf ederdim.
Aa, aşk olsun Bülent. Aa, bak aklıma ne geldi. Ahşap boyama kursuna yazılalım mı?
Ne?
Vallahi iyi fikir.
Ay ne güzel, biz de gideriz değil mi Tahsin?
Ah ne eğleniriz, tepsi boyarız, dikiş kutusu boyarız, değil mi?
İyi olur, iyi olur. Çok iyi olur. Ben de kendime tabut yaparım. Ne oluyor ya?
Evet efendim. Ya 1967 senesinde mesela ben ilk arabamı kaç aldım tahmin edin bakalım.
Kaça?
Bülent'ciğim, sarımsak hapını aldın mı hayatım?
Kokudan anlaşılmıyor mu kalem müdürü? Koskocaman Bülent Onaran sarımsak kokulu bir ihtiyar oldu. İçim yanıyor ya.
Sebze çorbası vereyim mi amca?
Sebze çorbası mı? Ah. Güzelim bir büftek için neler yapardım.
O sayfa kapandı hayatım. Kırmızı et yasak.
Ay eyvah! Ben çektim ya.
Oh canıma değsin. Aman bende kalmasa papaz.
Sedef.
Ah. Ay eyvah, korktuğum başıma geldi.
Ölüyorum ya. Ölüyorum, ateş bastı hastane ya.
Aman, aman ambulans çağıralım. Ay Bülent, derin nefes al hayatım, derin nefes al. Derin nefes al hayatım.
Ay bu sefer kesin gidiyor vallahi.
Ya taksiyle gidelim, taksiyle gidelim.
Amca.
Yani öleceksem söylesinler, ona göre hazırlık yapayım bari.
Aa, hiç olur mu öyle şey Bülent?
Peki benim neyim var ya? Psikiyatriye kadar muayene oldum. Kalbim zayıf, damarlarım tıkalı. Bu Fehmi neden bir şey söylemez? Zaten bu Fehmi'yi hiç sevmiyorum, hiç. Ah canım Fehmi'cim.
Nasılsın Bülent?
Seni gördüğüme ne kadar sevindim anlatamam Fehmi'cim.
Kötü ayol, kötü. Çok dikkat etmesi lazım değil mi Fehmi? Ayol söylesene. Kırmızı et yemeyeceksin, akşamları 10'da yatacaksın desene.
Sedef, tamam artık. Dostluk bir yana ama Hipokrat yemin ettim ben. Bu kadarını yapamam.
Ne demek şimdi bu yani, benim neyim var Fehmi?
Bülent'ciğim, geçen geldiğinde senin sağlığını koruyalım diye biraz fazla korkuttuk galiba. Biraz kolesterolün yüksek, o kadar. Korkulacak bir şey yok. Kalbin ve damarların turp gibi.
Ne?
Aa, Sedef çok serseri yaşıyor, içki içiyor, gece hayatı var, bir şey olacak deyince seni biraz korkutalım istedik.
Peki ben geçen sefer niye geldim hastaneye?
Yoğun mide asiti.
Asit mi?
Aa, o kadar mı?
Bazen kalp spazmını andırır.
Yani ben bir haftadır Sedef'in ricası yüzünden mi burada kabus yaşıyorum?
Ne var? Ben hep kabus yaşıyorum. Ben de her şey yasak yiyemiyorum. Karım eve kola bile aldırmıyor. Gece hayatım yok, hiçbir şey yok. Oh, sen gezip tozacaksın, ne ala. Yok beyim yok. Bu yaştan sonra böyle.
Tabii tabii öyle. Bizde de böyle. Herkes için öyle. Sizin de düzenli bir hayat yaşamanız lazım artık.
Tabii tabii, ne olur ne olmaz.
Ne bakıyorsunuz ya? Kıskanıyorsunuz tabii. Geziyorum, içiyorum, yiyorum, eğleniyorum diye çatlıyorsunuz tabii.
Yine de dikkat etsen.
Kes sen, seni mi dinleyeceğim? Ne biçim doktorsun sen? Madem mide asidi vardı da iyileştirseydin beni de yeniden hastaneye gelmeseydim. Ha.
Bu seferki mide asiti değil.
Ha buyurun. Kalp mi? Kalp mi?
Kesin.
Hayır efendim. Psikiyatrımıza göre sıkıntı kaynaklı endişe ata.
İnanamıyorum. Ben gidiyorum.
Aa Bülent!
Evet, gidiyorum. Bitirdiniz beni be. Katilsiniz siz. Turp gibi bir adamı bir haftada yaşlandırıp depresyona soktunuz. Sıkıntıdan hasta ettiniz beni. Canisiniz siz. Evet, cani.
Yok yok. Bu gidiş iyi gidiş değil.
Dikkatli olmak lazım her şekilde.
Tabii canım, böyle gülerken gülerken hık diye gidiverir Allah muhafaza.
Ah çok üzülüyorum, çok üzülüyorum. Ne yapacağız ayol biz bu Bülent'le?
Canım ateşle oynuyor, ateşle. Vah vah vah.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.